Ama külliyen yalanmış. Artık C segmenti sıfır araba almayı unutmamız gerekiyor. Ben şahsen Edirne'den Hakkari'ye yürürüm, yine de o parayı o araca vermem. Tabi bunlar kötü senaryo falan değil. Tam olarak da başımıza gelenler maalesef böyle. Allah yardımcımız olsun. Herkese selamlar. Bu videoda döviz kurunun bu kadar zıplamasının otomobillere etkisi ve ileride bizi nelerin bekleyeceği noktasında öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle doların on üç elliyi gördüğü gün dolar T L'ye karşı yüzde on beşlik bir değer artışı sağladı. Ve bu değer artışından sonra vatandaşlarımız Ayşe, Fatma, Hayriye, Sarı sitede bulunan satılık araçlarını ilanlardan kaldırmaya başladı. Ve o gün dokuz bin ilan satıştan çıkarıldı. Dikkatinizi çekerim. Dolar arttı, evet doğru, ama araç fiyatlarını artırmadılar. Tamamıyla satıştan kaldırıldı bu ilanlar. Tabi aynı durum konut satışlarında da geçerli. Peki neden ilandan çıkarıldı? Öncelikle insanlar korktu. Ne olacağını bilemediler. Ekonomi tamamen çöktü, kepenkler kapanacak, Allah korusun tabi. Bir önümüzü görelim, araba filan da satmayalım, hele bir dursun şimdi denildi. İkinci sebebi ise satarsak ne alacağız ya da araba alabilecek miyiz düşüncesi oluştu insanlarda. Üçüncü sebep olarak da ulan arabayı ucuza satmayalım, hele dur bir bu dolar euro ne olacak bir bakalım ondan sonra karar veririz düşüncesi oluştu. İşte bu üç ana sebepten ötürü vatandaşlar önünü göremediler. Ondan dolayı böyle bir tedirginlik hakim olmaya başladı. Şimdi işin sıfır araç boyutuna geçmeden önce bir gün içinde başıma gelen bir olayı anlatayım. Salı günü işteyken bayileri arayıp fiyat alıyorum. Araç durumlarını soruyorum. Yeni video için hazırlık yapıyordum. Hazırlayacağım videoda en ucuz alınabilecek otomatik vites sıfır araçlar. Ona uygun listemi yapmıştım. Bayilerin stok durumlarını, ne zaman gelir gibi konuları açıklığa kavuşturdum. Fiyatlarını bile aldım. Saat üç dört gibi oldu. Bir baktım ki döviz kuru uçmaya başladı. Ve hazırlamış olduğum bütün liste çöpe gitti. Lan onu bırakayım, cebimdeki para bir anda yüz T L iken seksen seksen beş T L'ye düştü. Yani eğer biri cebimizdeki yirmi T L'yi çalacak olsa onun ile kavga ederiz değil mi? Bas bas bağırırız hırsız var diye, ama cebimdeki yirmi T L gittiğinde suçlayacak kimse yok. Kimse elini cebime atmadı çünkü. Cebimdeki parayı çalmaya kalkışmadı. yüz T L yerinde duruyor ama o yüz T L o yüz T L değil. O aldığım sıfır araçların fiyatlarının da geçerliliği kalmamış oldu artık böylece. Ki kalsaydı ne olacak? Bu durumda araç tedariki mi yapabileceklerdi? Anca stoklardaki araçları yüksek döviz kuru ile satacaklar. O da herkese değil tabi. Mesela bundan önceki aylarda bayilerde araç yok deniliyordu değil mi? Yani hiç yok, sıfır, hiç satış yapamıyoruz deniliyordu. Ama külliyen yalanmış. Yani bunu ben değil, Otomotiv Distribütörleri Derneği açıkladı. Ekim ayında kırk bin otomobil satıldı. Yani ticariler hariç kırk bin araç. Şimdi bakıyoruz listeye, Fiat altı bin sekiz yüzlerde satış yapmış, Renault dört bin yedi yüzlerde satış yapmış, Volkswagen üç binlerde, Peugeot üç bin beş yüzlerde, Hyundai üç bin dört yüzlerde, Citroen iki bin üç yüzlerde, Honda iki bin iki yüzlerde. Hani yoktu? Yani bunlar kime satıldı o zaman? Yani bizim aklımızla dalga geçiyorlar adeta. Her neyse, nerede kalmıştık? Bayilerin araç getirememe noktasına geldiğinden bahsediyordum. Şimdi döviz buralardayken artık araç getirilemez. Uzun vadede döviz bu şekilde yükselmeye devam ederse artık C segmenti araçları unutalım. Yani onlara ulaşabilirliğimiz tamamıyla ortadan kalkacak. Artık Hindistan'da kullanılan küçük otomobilleri kullanmaya başlayacağız. Kral Bello, Yuki Hector, Regal Raptor gibi küçük elektrikli otomobilleri de kullanmaya başlayacağız. Araba açlığımızı da bu şekilde dolduracağız artık. Ha döviz stabil olmaya başlarsa, artık kuru sabit tutmaya başlarsak o zaman araçlar gelmeye başlar. Ama yine eski seviyeleri görmek tamamıyla hayal olur. Ülkemizde kur yükseldiğinde yapılan zam on ise kurun düştüğünde gelen indirim dört olur. Maksimum beş olur. Ya arkadaşlar, Hyundai fiyatını ayın yirmi üçünde güncelledi. En boş i yirmi iki yüz on bin T L diyor. Polo yüzde seksenlik vergi diliminde giriş paket olan Impression donanım üç yüz otuz beş bin T L fiyat etiketine sahip. Ve bu araç B segmenti hatchback manuel şanzımana sahip. Yani bu fiyatlarda B segmenti manuel bir araca üç yüz otuz beş bin T L verir misiniz? Yani ben olsam vermem. Bundan sonra dolar on lira, euro on bir liraya düşse bile araçların bu liste satış fiyatlarının biraz altına iner, iki ay sonra zamlar ile yine bu seviyeleri geçecektir. Artık C segmenti sıfır araba almayı unutmamız gerekiyor. i yirmi Clio'lara çok yüksek meblağlar vermemiz gerekecek. Şimdi örnek veriyorum, on bin euroluk bir Clio aracı, euro bu içinde bulunduğumuz ayın on beşinde yani on beş Kasım'da on bir nokta dört T L eşdeğer bir seviyedeydi. Clio'nun ham fiyatı çarptığımızda yüz on dört bin T L oluyor. yüzde ellilik vergi diliminde olduğu için Ö T V'li fiyatı da yüz yetmiş bir bin T L. Bitti mi? Bitmez. Daha ham fiyatı ile Ö T V vergisinin K D V'sini almadık. Durun, yüzde on sekiz K D V'sini hesaplıyorum. Ve Ö T V, K D V, ham fiyat derken iki yüz bir bin yedi yüz seksen T L oldu. Yani Kasım ayının başındaki fiyat listesinde iki yüz bir bin yedi yüz seksen T L olan araç ayın yirmi üçünde Euro kendini on beşlere atmıştı. Yani şu an tabii o seviyelerde değil ama yarın öbür gün yine bu seviyelere gelecek maalesef. Çünkü gidişat onu gösteriyor. Temennimiz gitmesin ama gerçekçi olursak mevcut ekonomi programı bu yönde gözüküyor. Ve on beşin üstüne attığında fazla değil. on beş nokta sıfır bir bile olsa on bin euroluk Clio yüz elli bin Ö T V baremini geçiyor ve yüzde seksenlik vergi dilimine geçmesi demek oluyor. E, Ö T V'sini eklediğimizde iki yüz yetmiş bin T L oluyor. Peki yüzde on sekizlik K D V'sini eklediğimizde K D V'li fiyatı ile üç yüz on sekiz bin altı yüz T L olacak. Gördüğünüz gibi iki yüz bir bin T L olan Clio üç yüz yirmi bin T L olmuş oldu.
En boş araçta böyle ise diğerlerini siz düşünün. Peki B segmentinin en boş aracına üç yüz yirmi bin T L kim verir? Ben şahsen Edirne'den Hakkari'ye yürürüm, yine de o parayı o araca vermem. üç yüz yirmi bin T L kazanmak için bir ömür veriliyor. O aracı o parayı verip bineceğime hiç binmem daha iyi. Ha verene de bir şey diyemem tabi. Bu arada bu aracı aldın veyahut ikinci el araç aldın. Arıza verdi, yağ değişimi geldi, yedek parça lazım oldu. Bunu nereden temin edeceksin? Ya Çin'den ya da Almanya'dan. Peki fiyatı eski fiyat mı? Keşke. Onlar iki katından bile daha pahalı oldu. Ki şu anda döviz kuru dalgalı olduğu için ithalat durma noktasına geldi. Velhasıl araç bozulacak, tamir edene kadar ne yapacaksın? Tabii ki de tabana kuvvet. Çalışmayan teneke yığınlarına dönecekler araçlar. Tabii bunlar kötü senaryo falan değil. Tam olarak da başımıza gelenler maalesef böyle. Otomobil sevdalıları ve meraklıları olarak da artık diğer ülkelere giden araçların videolarını izleyeceğiz. Videonun sonuna geldik. Allah yardımcımız olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Selametle kalın.